Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Önemli bir gelişmeyle karşınızdayım. Arkadaşlar, Konami resmi hesabından e, futbolla alakalı arkadaşlar, potw ile alakalı yeni bir paylaşım yaptı. Paylaşımda ise arkadaşlar e, yirmi iki Ağustos, yani yarın arkadaşlar, her ligden hafta boyunca parlayan on bir oyuncu, yani Player of the Week arkadaşlar, oyuncular gelecek. Ve bu oyuncuların arkadaşlar ipucuyla bizlere açıkladı. E, ipucu da şu arkadaşlar, yirmi beşinci dakikada, altmış beşinci dakikada ve seksen yedinci dakikada arkadaşlar gol atan oyunculardan e, bir tane paket yapacak Konami. Bunlara baktığımız ise maçlar arkadaşlar. Maçlarda Havertz arkadaşlar yirmi beşinci dakikada gol attı. Onun harici arkadaşlar Mitoma da yirmi beşinci dakikada gol attı. İkisinden birinin gelmesi muhtemel arkadaşlar. Mitoma ile e, Havertz'in. Havertz'le Mitoma'nın önce kartlarına baktığımızda Havertz'in arkadaşlar şöyle bir kartı gelmişti. Yüksek seviyeli bir karttı. doksan sekiz seviyesine kadar çıkıyor diye hatırlıyorum. Mitoma'nın da arkadaşlar şurada doksan üçlük bir tane yüksek seviyeli bir kartı vardı. Aynı şekilde e, Japonya'ya da özel bir kartı getirmişlerdi. Bende kartı vardı. doksan dokuz seviyesine kadar çıkıyordu. Bu kart da bayağı yüksek olur. Havertz'in kart-, kartına baktığımızda ise arkadaşlar özellikleri doksan iki top kontrolü, dribbling özellikleri muhteşem. E, onun harici arkadaşlar altmış beşinci dakikada gol atan isimse e, Salah oldu arkadaşlar. Salah biliyorsunuz saç stilini değiştirdi. Yeni bir kişi isim de karşımıza çıkacak. yüzde doksan dokuz arkadaşlar Salah'a getirecek Konami. Çünkü altmış beşinci dakikada diğer liglerden de gol atan adam çok yok. Ee, Salah'ın da arkadaşlar şu, şu kartını biliyorsunuz ki yüz iki seviyeli arkadaşlar. Dünyanın en iyi kartından bir tanesi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar harika özellikleri var. Xavi'de ise arkadaşlar daha da güzel oluyor. Ee, bir tane futbolcu yüz üç oluyor mu diye baktım. Yok, olmuyormuş ama arkadaşlar en yüksek kartı şu ana kadar yüz iki idi. Bu tarzda bir kart mı getirecek yoksa Konami, yoksa şöyle arkadaşlar bir kart mı getirecek, doksan dokuz seviyesine kadar, doksan dokuz seviyesine kadar çıkan kartlar mı getirecek? Onu Konami biliyor tabii ki. Bir de seksen yedinci dakikada gol atan var. O da arkadaşlar yine aynı maçta Brighton'ın, e, Everton üç sıfır yendiği maçta Simon Adingra arkadaşlar. Adingra'nın da bir tane kartı varmış. O da arkadaşlar beş yıldızlı adaylı sözleşmeden alabileceğimiz doksan yedi doksan sekiz seviyesine kadar çıkan bir kartını getirmişlerdi. Konami onu da düşünebilir. Yani kısaca arkadaşlar Havertz, Mitoma, Salah veya Adingra'dan bir tanesi getirecek. Adingra'nın yüksek seviyesine bakalım. Böyle okunuyor herhalde. Onun da hız hızlanması mükemmel seviyede. Döşap'ta yüz oluyor arkadaşlar. O kadar güzel bir kart. İnşallah arkadaşlar bu potv'lerden en iyisini çıkarsınız diyelim. Yorumlarda siz de görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.